Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kahvaltı tarifi vereceğim. 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 tane acı sivri biber. Biberler hafif yumuşadıktan sonra bir tane kabuğu alınmış domates. Domateslerimiz de pişti. Hemen tavamızı değiştiriyoruz. Bir tane büyük simit arasına 150 gram kaşar dilimledik. Şöyle çok hafif bir yemek kaşığı kadar tekrar yağ koyuyoruz. Pişirdiğimiz biber domatesi ekliyoruz. Bir tane kapak kapatalım ki kaşarımız biraz erisin. 4 tane yumurta, çok az tuz. Kahvaltımız hazır. Üzerine biraz pul biber. Tadına bakıyoruz. Mükemmel bir lezzet. Herkese afiyet olsun.